Cukulat Etiler'de geziyor. A pilot. A pilot Cukulat is taking us a ride in Etiler, huh? On a snowy night. A Cukulat. Pilot, reliable, fast, secure, reliable pilot. A Cukulat. Vallahi bizim pilotumuz Cukulat bizi Etiler'i gezdiriyor böyle bu karlı havada. Bizim güvenli, emniyetli, güvenilir pilotumuz Cukulat. Cukulat boy. Cukulat knows Etiler like the palm of his hand. Huh, Cukulat? Cukulat knows Etiler like good, like the palm of his hands. Cukulat Etiler'i vallahi elin avucunun içi gibi bilir. Bizi böyle gezdiriyor Etiler'de. Karda, kışta. Bana güvenin diyor Cukulat. He says you can trust me. I know everything.